Özür dilerim elimden hiçbir şey gelmiyor. Özür dilerim.
İzmir'de yaşayan SMA hastası 10 aylık Arel bebekle annesi böyle helalleşti.
Hakkını helal et. Özür dilerim.
Sadece Arel değil, Toprak, Kumsal, Yusuf onlar da amansız hastalığın pençesinde hayırseverlerden uzanacak yardım eliyle yaşama tutunmak istiyorlar.
Ben arkadaşlarım gibi koşmak istiyorum.
Eskişehir'de yaşayan Toprak Yavaş 4 yaşına girmek üzere SMA tip 2 hastası. Şu an 12,5 kilogram ağırlığında 1 kilogram daha almadan ilacına kavuşması gerekiyor. Zaman dar, toplanacak para çok.
Toprağın sesini herkese duyurabilirsiniz.
Benim sesimi duyun.
Ay canım benim.
16 aylık kumsala da daha aşan Adana'da yaşıyor. Bir senedir SMA hastası. Kampanyasının henüz başında 2,2 milyon liralık ilacın alınması gerekiyor. 4 ay zamanı kalan kumsalada iyi yürekli insanlardan gelecek yardımları bekliyor.
Ölürüm ben sana.
4 yaşındaki Yusuf Polat kardeşini aynı hastalık nedeniyle kaybetti. Ailesi onun da aynı kaderi paylaşmasını istemiyor.
Ben bir evlat kaybettim. İkinci evladımı da kaybetmek istemiyorum.